Övey annem de çocuklu geldi babama. Baktı tabii ki, baktı ama olmuyor yani. Çok acıtan tarafları var. Yaralarım derin. Yaralar geçmiyor. Ya her şeyin suçu, ya bastın suç, düz bastın suç. Her şey suç olunca e, iyi bir tarafın olmuyor senin. Ağlardım, ağlardım, ağlardım. Babam derdi ki ya hep bu kız ağlıyor, niye bu kız ağlıyor derdi. Diyemezdik ya bu kız ne yaptı da ağlıyor. Bunu diyemezdi. E beni bırak. E seni nasıl bıraksın? İki tane kız var. Benim yüzümden seni bıraksa yarın diyecek ki sen benim yuvamı yıktın, baba bu. Anne ölünce baba enişte oluyor. Baba olmuyor. E, tabii ki babalık bitiyor. Anne varken baba baba.